İletken Bağlantılarında Kullanılan Araç gereçler nelerdir? İletken bağlantıları elektriksel sistemlerin güvenli çalışmasını sağlamak için çok önemlidir. Bu bağlantıların yapılmasında kabloları doğru şekilde bağlamak ve eklemek için çeşitli araç ve gereçler kullanılır. Kablo sıyırıcı. Kablo sıyırıcı elektrik kablolarının yalıtımını temiz ve düzgün bir şekilde kaldırmak için kullanılır. Bu araç kablonun iletken kısmını koruyarak doğru bağlantı yapılmasını sağlar. Kablo pense ve krimp pensesi. Kablo pense ve krimp pensesi kablo uçlarına konektör takmak ve kabloları sıkıca bağlamak için kullanılır. Bu araç elektriksel iletkenliği arttırır ve güvenli bağlantıları sağlar. Konektörler ve bağlantı elemanları. Konektörler iki veya daha fazla kablonun birbirine güvenli şekilde bağlanmasını sağlar. Farklı tip konektörler bağlantının yapacağı kablo tipine ve uygulamanın gereksinimlerine göre seçilir. Kablo sıkıştırma makinesi, crimping tool. Kablo sıkıştırma makinesi özellikle daha büyük kablolar için kullanılır. Kablo uçlarına doğru şekilde konektör yerleştirilmesi için bu makine kullanılır. İzole bant ve kablo bandı. Kabloların yalıtımını sağlamak için izole bant ve kablo bandı kullanılır. Bu araçlar kısa devreyi engeller ve güvenli bağlantıların yapılmasına olanak tanır. Kablo çekme aparatları. Kablo çekme aparatı kablonun zor erişilen alanlarına düzgün bir şekilde çekilmesi için kullanılır. Bu özellikle endüstriyel ve bina içi elektrik tesisatlarında önemlidir. Kablo kesme aletleri. Kablo kesme aletleri daha uzunluktaki kabloların düzgün bir şekilde kesilmesini sağlar. Bu aletler kablonun uç kısmını düzgün ve keskin olmasına yardımcı olur. Kablo koruma boruları ve ducting. Kabloların korunması için kullanılan kablo koruma boruları ve ducting kabloların fiziksel hasarlardan korunmasına yardımcı olur. Aynı zamanda kabloların düzenli bir şekilde yerleştirilmesini sağlar. İletken bağlantıların güvenliği ve bakımı. İletken bağlantıların güvenli ve verimli bir şekilde çalışması için düzenli bakım gereklidir. Kabloların sıklığı, bağlantıların sağlamlığı ve yalıtım durumu kontrol edilmelidir.